Anneciğim, babacığım, ben dışarı çıkıyorum.
Robot bebek oğlum, ne yapacaksın dışarı çıkıp çıkma.
Evet oğlum ya, dışarıda ne yapacaksın he? Dışarıda ne yapacaksın?
Babacığım, arkadaşlarımla oyun oynayacağım. Lütfen izin verin. Ben dışarı çıkmak istiyorum. Arkadaşlarımla oyun oynamak istiyorum.
Oğlum iyi de senin hiçbir arkadaşın yok ki, sen daha yeni doğdun. Ayrıca sen bir robotsun yani, seninle takılmak istemeyebilirler.
Evet oğlum, seninle kötü konuşurlar, moralini bozarlar, robotsun diye dalga geçerler. Boş ver, en iyisi sen evde televizyon falan izle oğlum, başına bir şey gelmesin.
Anne, ben çok üzülüyorum. Ben robotum diye bana kötü davranıyorsunuz. Beni dışlıyorsunuz. Arkadaşlarımla oynamama izin vermiyorsunuz.
Tamam ya tamam, ama bak sakın geç gelme eve, tamam mı? Merak ettirme bizi, tamam mı?
Evet oğlum, ve her şeye karşı dikkatli ol. 1-2 saat sonra gel, tamam mı oğlum, tamam mı?
Tamamdır. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. 1-2 saate geleceğim. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Görüşürüz.
Ya Kerem, izin vermese miydik acaba? Ya robot bebeğimizin peyi başına bir şey gelirse he?
Yok be Aslı, merak etme, robot bebeğin bizim bebeğimiz olduğunu herkes biliyor şehirdeki. Kimse benim gibi bir polisi karşısına almak istemez, merak etme, kimse zarar vermez oğlumuza.
Ay bilmiyorum ya, sonuçta o bir bebek yeni doğdu. Çok korkuyorum Kerem. İnşallah başına bir şey gelmez.
İşte bu. Şimdi gidip arkadaşlarımla oyun oynayacağım. Yaşasın. Oyun oynayacağım. Yaşasın. Ailem izin verdi. Yuppi. İşte bu. İşte bu. Ha ne oluyor? Ha ne oluyor? Hayır olamaz. Hayır, hayır, hayır.
Aslı koş, olamaz, o ses de neydi, koş. Umarım robot bebeğe bir şey olmamıştır. He? Hayır olamaz robot bebek, hayır. Oğlum hayır.
Hayır olamaz canım oğlum. Hayır. <laughs> Oğluma kıymışlar. <laughs> Olamaz, oğlum öldürmüşler. Kerem, sana izin vermeyelim demiştim. Ne yapacağım şimdi Kerem, ben ne yapacağım? Robot bebeğim olmadan nasıl yaşayacağım? <laughs>
Evet Aslı, sen haklıymışsın. Keşke çıkmasına izin vermeseydik. Biricik oğlumuz robot bebeğimizi öldürmüşler. Daha yeni doğmuş bir bebekti o. Ama bunu yapanı bulacağım, söz veriyorum. Robot bebeğimizin kanı yerde kalmayacak Aslı. Bu katili bulacağım ve kendi ellerimle cezalandıracağım onu. Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bugün benim için biraz zor bir gün oluyor. Yeni doğmuş robot bebeğim öldürüldü arkadaşlar. Şehirden birisi benim yeni doğan robot bebeğimi öldürdü. Benim için çok üzücü bir gün yani. Şehirdeki bütün şüphelileri buraya topladım arkadaşlar. Bu çukura topladım. Tek tek sorgulayacağım bunları. Bunların içinden birisi arkadaşlar benim robot bebeğimi öldürdü.
Robot bebeğimi öldüren katili bulup arkadaşlar sorgulayacağım bu şüphelileri tek tek. Ondan sonra bulacağım o katili ve cezasını en ağır şekilde ödeteceğim. Çukurun dibine atacağım onu arkadaşlar. Çukurun dibinde ise benim süper kahraman halim var. Şuna bakın arkadaşlar. Tam bir süper Kerem. Kendisi çok kaslı, çok yakışıklı. Testereden kolu var arkadaşlar. Kalkanı falan filan var ve çok güçlü, kocaman. Çukurun dibinde benim şüphelileri sorgulamamı bekliyor. Şehirdeki bütün şüpheliler şu an burada arkadaşlar. Tek tek sizin de yardımlarınızla birlikte onları sorgulayacağız ve katilimizi bulup cezalandıracağız arkadaşlar. Suçlu olduğunu düşündüğümüz kişileri ise çukurumuzun dibine atacağız arkadaşlar. Neyse, sorgulamaya geçmeden önce şöyle tek tek şüphelilerimizi tanıyalım. Bakalım kimler şüpheliymiş. Robot bebeği öldürmüş olabilecek insanlar kim? Evet arkadaşlar, bakıyoruz. İlk şüphelimiz Ronaldo. Ronaldo'yu tanıyorsunuzdur herhalde. Kendisi futbolcu, en iyi futbolculardan biri. Diğer şüphelimiz ise arkadaşlar Messi. Messi'yi de tanıyor olmalısınız. O da bir futbolcu. Hatta Ronaldo mu daha iyi, Messi mi daha iyi kimse karar veremiyor. Arkadaşlar sizce hangisi daha iyi, Ronaldo mu yoksa Messi mi? Hangisi daha iyi futbol oynuyor? Lütfen yorumlarda yazın.
Arkadaşlar, Kerem Komiser'in yeni doğan robot bebeğini birisi öldürdü. Onun katilini bulmak için yardımlarınıza ihtiyacımız var. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenin ki katili bulalım. Hadi arkadaşlar, size güveniyoruz. Bize bir tek siz yardımcı olabilirsiniz.
Buradaki şüphelimiz ise arkadaşlar korkunç palyaço. Şuna bakın arkadaşlar, dişlerine, burnuna, saçlarına, gözlerine bakın, ne kadar korkunç değil mi? Arkasında ise bakıyoruz katil bebek Chucky var arkadaşlar. Bu Chucky bir bebek olabilir, bebek gibi gözüküyor olabilir ama kendisi bir katil. Şunun gözlerine, yüzüne bakın, ne kadar korkunç, kendisi bir katil. Evet, devam ediyoruz. Burada hepinizin bildiği şehrimizin en zengin insanı zengin var. Ama zengin çok endişeli duruyor arkadaşlar. Şu gözlere bakın, bir şeylerden korkuyor olmalı. Onun karşısında ise arkadaşlar fakir var. Fakir de çok endişeli duruyor. Zengin fakirin kardeşi, fakiri de tanıyorsunuzdur. Siz hangisini daha çok seviyorsunuz arkadaşlar? Fakiri mi zengini mi? Lütfen yorumlarda yazın. Sonra ise arkadaşlar burada ise Skibidi Tuvalet var. Skibidi Tuvalet'i de biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bütün bölümlerini izledim ben. Siz izlediniz mi? Lütfen yorumlarda yazın. Sonra onun karşısında ise Enes Batur var arkadaşlar. Enes Batur'u tanıyor musunuz? Videolarını izliyor musunuz? Ben çok seviyorum Enes Batur'u ve videolarını. Bayağıdır video atmıyor ama şimdi sorarız neden atmadığını. Burada ise Efekan var arkadaşlar. Efekan da fakirin torunu, Arda'nın oğlu biliyorsunuz. Sarı saçları var, aynı Icardi'ye benziyor. Kendisi deli gibi vücut yapmış arkadaşlar. Şu kaslara bakın yani, kocaman olmuş. Acaba bu kasları neden yapmış, onu da sorarız. Burada ise benim diğer oğlum bebek asker var. Kardeşi robot bebek öldüğünde neredeydi, niye onu korumadı? Bunların cevabını tek tek sorgularken öğreneceğiz. Burada ise şehrimizin süper kahramanı Doctor Strange var arkadaşlar. Kendisi biliyorsunuz bir sürü şey yapabiliyor. Zamanla oynayabiliyor, olacakları görebiliyor falan filan. Evet arkadaşlar, son şüphelimiz ise Herobrine. Evet arkadaşlar, bütün şüphelilerimizi tanıdığımıza göre şimdi başlayabiliriz sorgu işlemine. Sizce bu şüphelilerden hangisi benim bebeğimi, robot bebeğimi öldürdü? Lütfen tahminlerinizi yorumlarda yazın. Bütün yorumlara kalp atacağım arkadaşlar. Doğru bilen bir kişinin yorumunu da sabitleyeceğim. Hadi sorguya başlayalım. Yardımınız çok gerekiyor bana. İlk şüphelimiz Ronaldo'dan başlayalım bakalım. Ronaldo neredeydin, ne yapıyordun? Söyle bakalım bize. Yoksa futbol oynamaktan sıkıldın, artık şehirdeki robot çocukları, robot bebekleri mi öldürüyorsun he?
Hayır Kerem komiser, ne alakası var? Ben kimseyi öldürmem. Ben çok iyi biriyim. Ben futbol antrenmanı yapıyordum yani ayrıca. Ayrıca şu karşıma da Messi'yi bir daha koyma, tamam mı? Ben bunu hiç sevmiyorum. Ben bundan 1000 kat daha iyiyim ya. Bu bir de Coca-Cola içiyor. Ben boykot ediyorum. Asla içmem öyle şeyler. İsrail'in mallarını tüketmem ben.
Neyse, senin yapacağını hiç düşünmemiştim zaten. Sen gerçekten iyi birisin. Ben bir Messi'yi sorgulayayım. Evet doğru dedin. Coca-Cola içiyor o yani. Sen gidebilirsin Ronaldo. Lan Messi. Bak Ronaldo'ya, o su içiyor, Coca-Cola içmiyor. Boykot ediyor İsrail'i. Sen niye içiyorsun lan? Bir de yani senden daha iyi olduğunu söylüyor Ronaldo. Doğru mu bu?
Ya hayır be Kerem komiser, ben çok daha iyiyim Ronaldo'dan. Ayrıca ben de içmiyorum Coca-Cola, ben de su içiyorum. Ve kimseyi de öldürmedim yani. Benim hakkımı yiyorsun şu an burada yani. Beni niye getirdin ki buraya? Ben futbolcuyum, neden birini öldüreyim? Ve Ronaldo'dan da çok daha iyiyim ben. İnanmıyorsan yorumlara yazsınlar, gör. Messi çok daha iyi yazın arkadaşlar. Ronaldo'dan daha iyi olduğumu kanıtlayayım.
Demek sen de futbol antrenmanı yapıyordun. Tamam, gidebilirsin. Ben yorumlardaki sonuçları söyleyeceğim. Bakalım hanginiz daha iyiymişsiniz. Arkadaşlar yazmayı unutmayın. Ronaldo mu yoksa Messi mi? Hangisi daha iyi futbolcu? Tamam hadi Messi, sen de gidebilirsin. Lan korkunç palyaço, sen neredeydin, ne yapıyordun? Söyle bakayım bana he, söyle bakayım. Yoksa robot bebeğimi öldüren sen misin? Sen zaten şehirdeki çocuklara, bebeklere sürekli zarar veriyorsun.
Hayır Kerem komiser, ben bir şey yapmadım senin robot bebeğine. Biz katil bebek Chucky ile evimizde parti veriyorduk küçük çocuklar için. <laughs> Onları kandırıp eve getirip yiyecektik, öldürecektik onları. <laughs>
Ne, çocuklara eğlence var diye kandırıp öldürecek miydiniz? Tuzak parti mi hazırlıyordunuz lan çocuklara, sizi pislikler? İkinizden de kurtulacağım, defol git Chucky, sen de defol git, katil bebek, defolun gidin. Zengin şimdi sen söyle, niye bu kadar endişeli duruyorsun ha? Neden, ne oldu? Yoksa katil sensin de yakalanmaktan mı korkuyorsun ha? Sen mi öldürdün lan benim bebeğimi he? Sen mi öldürdün robot bebeği he? Söyle.
Ya hayır Kerem, ben kimseyi öldürmedim ama çok yanlış bir şey yaptım yani. Ondan dolayı beni çukura atarsın diye çok korkuyorum. Sana söyleyeceğim ama ne olur affet beni, tamam mı? Çukurun dibine atma.
İnsanlar hata yapabilir zengin. Tabii ki seni affederim. Tabii robot bebeği öldüren sen değilsen. Öldürmedim, başka bir şey yaptım diyorsun. Söyle bakayım, ne yaptın?
Ya Kerem, dün akşam biz size misafirliğe geldik ya kardeşim. Benim çok tuvaletim geldi. Yani ben de dayanamadım, sizin salondaki çiçeğe işedim. Yukarıda ya sizin tuvalet, dayanamadım, çiçeğe çişimi yaptım. Özür dilerim Kerem.
Lan ben de diyorum bu çiçek niye bu kadar kötü kokuyor? Bugün deli gibi kokladım, iğrenç kokuyordu. Senin çişin miydi o? Seni pislik ya, bebek misin çocuk musun ya? 10 saniye daha tutamadım mı defol git çukurun dibine. Fakir şimdi sıra sende. Bu zengin benim evimdeki çiçeğe işemiş. Sinirlerim bozuldu ya. Sen niye bu kadar endişelisin? Yoksa sen de başka bir yere mi işedin evimde?
Yok Kerem komiser, ben bir yere işemedim. Ama yani ben de kötü bir şey yaptım. Kötü bir şey.
Robot bebeği öldüren sen misin ha, sen misin? Sen ne yaptın, yoksa kakanı falan mı yaptın?
Yok Kerem ya, benim çok arabaya ihtiyacım vardı, arabaya. Arabayla gezmem gerekiyordu. Senin arabanı çaldım, arabanı çaldım. Senin araban var diye kardeşim, var diye araban.
Evet vardı.
Artık yok Kerem, kaza yaptım, araban yandı, bitti, kül oldu.
Lan hem arabamı çalıyorsun hem de kaza mı yapıyorsun? Sen de çukurun dibine git ya, defol git, ne istiyorsunuz benden ya? Herkes bir malıma zarar vermiş ya. Skibidi tuvalet, sen neredeydin, ne yapıyordun? Hala milletin evine girip kakalarını çişlerini yapamasınlar diye korkutuyor musun onları tuvaletlerinde he? Bir daha yapmayacağım diye söz verdin, seni o yüzden affettim. Unutma, neredeydin, ne yapıyordun?
Kerem komiser vallahi ben artık iyi biriyim. Kimseyi korkutmuyorum. İnsan halime gelmek için para biriktirmeye çalışıyorum. Yani ameliyat olmam gerekiyor. O yüzden para biriktirmek için çalışıyorum. Bankada güvenliyim artık. Bankayı koruyorum. İnsanlar benden korkuyor. Hiçbir hırsız gelemiyor.
He tamam o zaman, doğru doğru, ben bankanın önünde görmüştüm gece seni. Aferin, böyle iyi biri olmaya devam et, sonra ameliyat olunca normal bir insan olursun. Tamam Skibidi, sen gidebilirsin. Ben de Enes Batur'u sorgulayayım. Enes Batur YouTube budur çatır çutur, söyle bakalım sen neredeydin, ne yapıyordun he? Neden yeni videolar atmıyorsun he? Neden atmıyorsun? Yoksa robot bebekleri öldürmekle mi meşguldün he?
Ya saçmalama Kerem komiser, ben niye birini öldüreyim ya, niye öldüreyim, ben çok iyi birisiyim. Ben bu şehre de video çekmek için geldim zaten, kimseyi öldürmek için falan gelmedim, güven bana. Yemin ederim ben hiçbir şey yapmadım valla.
Allah Allah, demek şehrimize video çekmek için geldin he? Ne videosu çekiyordun söyle bakayım.
Sınırsız yemek yeme yarışması yapacaktık Kerem komiser, en çok yemeği yiyen kazanacaktı.
He harbi mi? Tamam sen git o zaman, ben de geleceğim, tamam ben de katılacağım. Ben deli gibi yerim ya, hayvan gibi yiyorum ben. Kesin ben kazanırım. Tuna Tavus'tan bile fazla yiyorum ben. Arkadaşlar Tuna Tavus'u biliyor musunuz siz? Seviyor musunuz onu? Lütfen yorumlarda yazın. Hadi Enes git sen yarışmayı hazırla, tamam mı? Ben geleceğim sonra. Ödülü de 1 milyon dolar falan olsun da kazanalım. Bebek asker sen neredeydin? Ne yapıyordun? Kardeşini öldürdüler. Sen neredeydin? Niye korumadın robot kardeşini he? İnsan kardeşini öyle yalnız bırakır mı he?
Baba ben robot kardeşimi korumak istiyordum. Robot bebeği korumak istiyordum. Onun yanındaydım zaten. Onu kimin öldürdüğünü de gördüm ama bir şey yapamadım. Çok güçlüydü, çok. Keşke kurtarabilseydim ama gücüm yetmedi. Kaçmak zorunda kaldım.
Ne? Kimin yaptığını biliyor musun? Kim? Kim? Gücün mü yetmedi? Nasıl?
Baba kardeşimi öldüren kişi karşımda duran kaslı Efekan. Çok kaslı, çok güçlü, durduramadım onu. Kaçmak zorunda kaldım. Beni de öldürecekti yoksa.
Ne? Efekan lan! Demek robot bebeğimi öldüren sensin. Neden yaptın lan bunu? Neden? Aşağılık çocuk seni, aşağılık çocuk.
Ya Kerem komiser neden yapayım, neden yapayım bir düşün. Ulan o kadar kas yaptık kızlar bizi beğensin böyle millet bizle takılmak istesin diye. Senin robot bebek bir geldi okula, herkesin ilgisini çekti. Bütün kızlar onunla takılmaya başladı. Herkes onunla arkadaş olmak istedi. Robot diye herkes onu sevdi. Ben bu kasları boşuna mı yaptım ya, millet benimle arkadaş olsun kızlar beni beğensin diye yaptım yani. Senin oğlun geldi robot diye elimden aldı her şeyi.
Lan bunun yüzünden bir robot öldürülür mü? Biri öldürülür mü ya? Hatta birisi öldürülür mü hiç ya? Sebebi ne olursa olsun öldürmek olmaz yani. Ne yaptın sen ya? Sen çukurun dibine gideceksin Efekan. Defol git, kaslıymış. Süper kahraman halim göstersin sana gününü. Evet arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ederim. Sayenizde robot bebeğin katilini bulduk. Bebeğimin katilini bulduk. Kendisi kaslı Efekan'mış. Tam bir salak bu kaslı Efekan. Neyse ki onu çukurun dibine gönderdik. Süper kahraman halim ona haddini bildirecek. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizin yardımlarınız olmasaydı suçluyu bulamazdık. Oğlumun kanı yerde kalırdı. Bu şüpheliler de artık evlerine gidebilirler. Bu tarz videoların devamı için lütfen videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Siz de beni seviyor musunuz? Lütfen yazın yorumlarda.